Şuna bak, resmen hikayelerime sıkıcı dendi.
Sıkıcı falan demedim. Ama kızlara göre yani. Periler, böcekler falan. Şimdi bu delikanlı olur mu? Masal dediğin aksiyonlu olur değil mi?
Aman aman hiç istemem. Hayatımızda yeterince aksiyon var zaten. Bence biz hep birlikte masalımızı kendimiz yazalım. Ne dersiniz?
Süper olur.
E anlaştık o zaman. Hadi küçük adam yatağa. Ah. Bir varmış bir yokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken.
Ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken.
Ülkenin birinde çok güzel bir prenses varmış.
Bu prensesin çok ama çok sevdiği cesur bir kahraman varmış bir de.
İsimleri de Dilan ve Baran'mış. Birbirlerini çok severlermiş.
Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Kendini rolüne fazla kaptırdın sanki.
<laughs> Uyudu sonunda. Nasıl masum. Nasıl tatlı baksana. Biz ona bakmaya kıyamazken. Nasıl kıydılar ona bilmiyorum. Nasıl bu kadar acımasız davrandılar aklım almıyor bir türlü.
İnsanları anlamak zor Dilan. Herkesin kendi derdi, kendi yarası var. Bazen o yaralar o kadar derin, o kadar baş edilmez oluyor ki İnsanların ruhunu karartıyor. Onların ruhlarını hasta ediyor. Hadi çıkalım. Uyandırmayalım.
Ellerinize sağlık Ayhan Hanım. Her şey çok güzel görünüyor. Ne ara yaptınız bunca şeyi?
Aman yok canım. Ee, ufak tefek şeyler yapıverdim işte.
Daha ne olsun? Bir kuş sütü eksik vallahi.
Kudret amcam haklı. İnsan sofraya bakınca bile doyuyor.
Öyle. Ellerinize sağlık tekrardan.
Buyurun soğutmadan yiyelim.
Afiyet olsun.
Aa, oğlum, e, İpek'e de su doldurur musun?
Tabii halacığım.
Aman baba, sakın geçen seferki gibi düşürme. Halam vallahi takım gitti diye mahveder seni.
Ay lafa bak. Nasıl konuşuyorsun kızım öyle? Eh, gören de bir şey zannedecek. Ay çocuk işte konuşuyor, kusura bakmayın. Afiyet olsun.
Bu aile sıcaklığını çok özlemişim.
Özlemekte haklısın kızım. Herkes bir arada bu sofrada gülüyor, eğleniyor, sohbet ediyor. Bir ekmeği paylaşıyor. Bundan daha değerli, daha güzel ne olabilir ki hayatta? Yeter ki bunun farkına varalım, kıymetini bilelim.
Ne güzel dediniz Kudret Bey. Sorunlarla boğuşurken insan farkına varmıyor zorlukların.
Öyle elbet. Lakin sorunlar, tatsızlıklar gelip geçici şeyler. Böyle güzel şeyler kalıcıdır. Bunu sık sık kendimize hatırlatmamıza fayda var. Küçük kırgınlıkları bir kenara bırakıp tatsızlıkları unutmak en güzeli.
Öyle. Yeter ki anlayıp dinleyelim birbirimizi. Gerisi lafı güzel.
Öyle, haklısınız. Buyurun, afiyet olsun.
Ay acı biber turşusu bayılırım.
Evet ama dikkat et. Midene dokunuyor sonra. Dürümcüdeki gibi olmasın.
Doğru dedin, sağ ol.
Dolma etli mi acaba?
Etli?
Ben bayılırım da biraz alabilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Kafi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Cimcimem, sen neden gülüyorsun bakayım söyle.
Hiç öylesine.
Şu dolmanın tadına ben de bir bakayım.